Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar 2 saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna Coin'e, Lunce'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fed açıklamasından sonra bir fiyat analiz videosu gelecek diye sizlere söylemiştim. Bu videoda fiyat analizi yapmaya çalışacağız. Fiyatlar nereye kadar yükselebilir? Fed açıklamasından sonra fiyatlar ne kadar yükselir ya da bunları konuşacağız. Şimdi dostlarım, bildiğiniz gibi Fed açıklama yapmadan bir gün önce fiyatlarda bir yükseliş söz konusuydu. Benim düşüncem açıklama yapmadan bir gün önce şunu söylemiştim. Fiyatlar 50 ila 75 baz puanlık faiz arttırımına kendini hazırladı. Yani 50 veya 75 baz puan faiz arttırımı gelirse fiyatlarda bu sert düşüşler yaşamayacaktır diye de belirtmiştim. Nitekim öyle oldu. Fed faiz arttırımını 75 baz puan olarak açıkladığında gerek Bitcoin gerek diğer altcoin'lerin çoğunda fiyatlarda bir düşüş söz konusu olmadı arkadaşlar. Tam tersi Bitcoin şu anda anlık olarak 24.200 bandına kadar yükseldi. Zaten bizim Bitcoin tarafında düşüncemiz Fed açıklamasını yaptıktan sonra önümüzdeki Eylül'e kadar 1,5 aylık süreçte açıklamanın olmamasıyla birlikte Bitcoin'de rally'nin tetikleneceği yönündeydi. Tabii şu an bunları söylemek için çok erken ama Bitcoin'de kendi değerine değer katıyor diyebiliriz. Kademeli olarak bu şekilde ilerlerse 30.000 bandına kadar yükselecektir. Bilginiz dahilinde olsun arkadaşlar. Bitcoin'den neden bahsediyorum? Çünkü Bitcoin'den bahsediyorum. Luna Classic'i, Luna C'yi etkiliyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Bitcoin'in artışı ya da düşüşü diğer altcoin'leri doğru orantıda etkiler. Bitcoin'in yükselmesi Luna C'yi de yükseltecektir. Lunc de zaten kendi içinde bir coin aslında. Kendi içinde parçalara ayrılan bir coin. Yakım olayları ayrı, davalık Dokwon'un olayları ayrı vesaire vesaire. Tabii bu noktada aslında Lunce için şunu söyleyebiliriz. Yakımın 12 Eylül olacağı yönünde resmi yakımların Terra blok zincirine 12 Eylül'de işleneceği yönünde bilgiler var arkadaşlar. Yani şöyle toparlamak gerekirse Luna tarafını, Lunce tarafını Eylül'e kadar Fed faiz açıklamasının gelmeyeceğini düşünürsek piyasaların Eylül'e kadar kendini toparlayacağını, Bitcoin'in özellikle 30-35 bin bandına kadar kademeli olarak çıkacağını, daha sonrasında bunun diğer coinlere etkisi olacağını, Lunce tarafındaysa yakımların 12 Eylül, resmi yakımların 12 Eylül'de gelmesi bekleniyor. 12 Eylül'de resmi yakımlar gelirse Dolaşan arzla toplam arz arasındaki fark kapanacaktır. Bu farkın kapanmasıyla birlikte LUNC fiyatları da kademeli olarak 50 sente kadar yükselecektir dostlarım. Düşüncelerimiz bu yönde. Tabii ki de bunlar birer yatırım tavsiyesi değildir. Ama dediğim gibi kripto para piyasası bildiğiniz gibi arkadaşlar takip edilebilmesi gereken bir piyasa. Anlık olarak takip edilebilmesi gereken bir piyasa. Birçoğunuz işten güçten hayat şartlarından dolayı anlık olarak kripto para piyasasını takip edemiyor. YouTube kanalımızın bildirimlerini açarak ve abone olarak anlık olarak takip etmenize yardımcı olacaktır dostlarım. Ayrıca Telegram grubumuza gelerek anlık olarak takip etmenize oradan da yardımcı olacağız. Sohbet muhabbet eşliğinde Telegram'da da anlamadıklarınızı sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.